Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Y K S üniversite tercihi doğru şekilde nasıl yapılır, Y K S üniversite tercihi yaparken nelere dikkat etmeliyiz, bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Öncelikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bugün Ö S Y M tarafından bir duyuru yapıldı. Y K S tercih kılavuzu otuz Temmuz tarihinde yayınlanacak arkadaşlar. Y K S tercih tarihleri ise bir Ağustos ile on üç Ağustos arasında olacak. Yani tercih kılavuzunun yayınlanma tarihi belli oldu. Kesinlikle arkadaşlar tercih kılavuzu yayınlandıktan sonra tercih listelerimizi yapalım. Çünkü kontenjanları görmeden tercih yapmak pek doğru değil, sağlıklı değil. Bunu söyledikten sonra arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bizler her sene olduğu gibi Y K S tercih listesi hazırlıyoruz. Yani sizlerin sıralamasına özel olarak sizlere gelebilecek bölümlerden oluşan bir tercih listesi hazırlıyorum arkadaşlar. Örneğin bir arkadaşımıza hazırladığım tercih listesini şu an sizlere gösteriyorum. Sizlere hazırlayacağım tercih listesinde işte üniversiteler, bölümleri ve puan sıralaması, başarı sıralaması, bölümlerin kodu vesaire hepsi yazacak arkadaşlar. Sizlerin sıralamasına uygun şekilde verimli bir tercih listesi hazırlıyoruz. Eğer tercih listesi hazırlamak istiyorsanız hemen Instagram'dan Hizli Bilgi kanalı yazıp bize mesaj atabilirsiniz. Cüzi bir ücret karşılığında sizlere özel olarak tercih listesi hazırlayabilirim. Bunu söyledikten sonra arkadaşlar şimdi tercih listelerini nasıl yapacağız bunu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar Google'a giriyorsunuz ve YÖK Atlas yazıp aratıyorsunuz. Bizler tercih listelerini YÖK Atlas'tan hazırlıyoruz. Çünkü çok verimli bir site, çok özel bir site arkadaşlar. Tamamen tercih için oluşturulmuş. Hemen buraya giriş yaptıktan sonra bakın yukarıda tercih sihirbazı var. Buraya geliyoruz. Ön lisans tercihimi yapacaksınız. Lisans tercihimi ona göre basıyorsunuz. Örneğin ben ön lisans tercih sihirbazına basıyorum. Bakın burada arkadaşlar kriterlerimiz var. Mesela burada gitmek istediğiniz üniversite varsa seçebilirsiniz. Daha sonra program var. Hangi bölümü istiyorsanız onu seçebilirsiniz arkadaşlar. Şehri seçebilirsiniz. Üniversite türü var. Mesela sadece devlet üniversitelerini mi görmek istiyorsunuz? Özel üniversiteleri de görmek istiyor musunuz? Onu seçiyorsunuz. Örneğin ben sadece devlet üniversitelerini görmek istiyorum. Daha sonra ücret burs var. Ben sadece ücretsiz üniversiteleri görmek istiyorum. Öğretim türü, yani arkadaşlar örgün mü, açık öğretim mi vesaire bunları seçiyoruz. Örneğin ben sadece örgün üniversiteleri görmek istiyorum. Daha sonra buradan araya bastığımda arkadaşlar bakın altta binlerce üniversite çıkıyor. Binlerce bölüm çıkıyor. Ancak bizler bu kriterleri daha fazla indirebiliriz. Örneğin ben buraya şehir yazıyorum. Adana yaptım arkadaşlar. Araya basıyorum. Bakın şu anda binlerce bölüm hemen azaldı. Çünkü arkadaşlar ben bu kriterleri seçtikten sonra bölümler azalıyor. Burada en azından daha iyi inceleyebiliyorum. Şu anda mesela Adana'daki üniversitelerin bölümlerini görüyorum. Daha sonra arkadaşlar bakın burada başarı sırası var.
Kesinlikle bizler tercihlerimizi başarı sırasına göre yapıyoruz arkadaşlar. Mesela Çukurca Üniversitesi Anestezi bölümü geçen sene arkadaşlar iki yüz seksen bir binde kapatmış. Anladınız mı? Bakın burada başarı sırası kendi başarı sıranızla karşılaştırıyorsunuz ve ona göre tercihlerinizi yapıyorsunuz. Zaten burada arkadaşlar bu kriterleri seçerek bölümlerinizi buluyorsunuz ve tercih listesine geçiriyorsunuz. Kesinlikle tercih listesine bölümleri yazarken arkadaşlar birinci sıralara yani üst sıralara en çok istediğiniz bölümleri yazıyorsunuz. Alt sıralara ise gelme ihtimali yüksek ama az istediğiniz bölümleri yazıyorsunuz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Tercih günü tekrar bir video paylaşacağım. Hepinize iyi günler.